Valla bu abilik işini ben bir türlü anlayamadım yani. Bu milli takımda işte o abilik yapsın, bu abilik yapsın. Neye abilik yapıyorlar, kime abilik yapıyorlar çok merak ediyorum ben. Ama birisi beni aydınlatırsa çok memnun olurum o konuyla ilgili ben de. Yıllarca oyun oynadım, o abilik nasıl yapılıyor pek bilmiyorum yani ben. Yani sahada futbol oynayan adama neyin abiliğini yapacaksın veya antrenman yapan adama yani. O abilik işi biraz sıkıntılı iş bence. Ya bunu Emre için söylemiyorum yani. Genel bizim zamanımızda da öyle vardı. İşte o abilik yapsın, bu abilik yapsın mesela. Yani nasıl bir abilik bu anlamadım. Neyin abiliği? Futbolda ya öyle böyle bir terim futbolda bence yok yani. Hani tecrübeli desen anlayacağım da o abilik biraz acayip oluyor. Kulağa çok hoş gelmiyor yani. Hiç öyle bir ekibin içinde olmak istemiyorum. Zaten yani o ekibin ne yaptığını da çok fazla anlamıyorum zaten. Yani ne yapıyorlar mesela çok merak ediyorum. Çok sağlıklı bir iş değil bana göre. <laughs> Yani onlar orada olsun. Psikolog gibi falan mı acaba? Ne yapıyorlar yani? Ya futbolda böyle şeyler yok yani, anlatabiliyor muyum? Futbolcu çıkar futbolunu oynar. O kadar. Hepsi bu. Hakem düdüğü çalar, maç başlar, oynarsın. Maç biter, gidersin evine, o kadar.